Evet arkadaşlar, ilk balığımız geliyor. İlk balığımızı almış bulunmaktayız. Hasan arkadaşımız.
Bakalım. Hadi bakalım, hayırlısı.
Hayırlısıyla ilk balığımız gelmiştir.
Tamam tamam. Sakin ol şampiyon.
Allah daha büyüklerine nasip eder inşallah.
Amin.
Şöyle bir boyunu gösterecek şimdi.
Göstereceğiz işte.
Oltamıza ekleyebilirsek tabi.
Allah, olta nereye girdi? Nereden çıktı? Bakalım.
Tamam, balığı bir göster. Ona ekleriz.
Balığı mı gösterelim?
Balığı gösterelim. Videomuz çok uzun sürmesin.
Hop.
Balığımız bayağı canlı.
Bayağı heyecanlı bir balık. Ama işte heyecanlı olduğu kadar.
Kepçemiz de yeni bu arada. İlk siftahı.
Evet.
Şöyle güzel bir balığımız. Hasan arkadaşımızın eline sağlık.
Teşekkürler.